Yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 50 TL değerinde para kazanma, Google Pay kod kazanmayı göstereceğim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar açıklamada verdiğim linke geliyorsunuz. Şurası, hemen göstereyim ben. Şurası arkadaşlar. Arkadaşlar uygulama yazan yerdeki linke tıklıyoruz bir kere. Evet arkadaşlar şöyle bir sayfa geliyor. Ben daha önce indirdiğim için uygulamayı indirmeyeceğim. Şurada indir butonu var. Oraya basarak uygulamayı indiriyorsunuz arkadaşlar. İndirdikten sonra arkadaşlar uygulamaya geliyorsunuz. Uygulamada ücretsiz bakiye. Arkadaşlar bu uygulamada size görevler veriyor. Bu görevleri yaparak kod kazanıyorsunuz ve bu kodlar değeri 50 TL olduğunda size ödemeyi yapıyor. Ben size 31 TL değerinde kodları vereceğim. Peki nasıl bu kodları alacaksınız? Arkadaşlar kanalıma abone olup yoruma Instagram isminizi yazmanız yeterli. Ondan sonra ben sizlere ulaşacağım zaten. Ben sizlere 31 değerindeki tüm kodları göndereceğim. Ve siz de bu şekilde 50 TL kadar yapmadan 31 TL ben size vereceğim. Siz de 50 TL kadar biriktireceksiniz arkadaşlar. Uygulama nasıl peki? Size hemen bunu göstereyim. Şurada arkadaşlar uygulamaya hesabınız yoksa kaydoluyorsunuz öncelikle. Ben kaydoldum arkadaşlar. Ben daha önce bir kere 50 TL aldım zaten. Bunun da videosunu çekmiştim. Hatta şu köşede falan bir yerde çıkar. Evet arkadaşlar geldiniz. Şimdi nasıl yapacaksınız? Şu köşede 3 nokta var arkadaşlar. Burada duyurular, yarışmalar falan diyor. Yarışmalardan da kazanabilirsiniz. Burada kazan bölümüne basıyoruz arkadaşlar. Burada haftalık bonus. Siz uygulamayı kurduktan sonra her hafta size bir kod verecek arkadaşlar. Bu kodları mesela diyelim şu kodu verdi. Şuraya basılı tutuyoruz. Burada kopyala diyoruz. Sonra arkadaşlar G yapıyoruz. Burada bakiye defterin bölümünde ekle deyip buraya ekliyoruz arkadaşlar. Benim şu anda 31 TL değerinde kodlarım var arkadaşlar. Bunların da çoğunu hepsini size vereceğim. Kanalıma abone olup Instagram'dan yani yoruma Instagram ismini yazan herkese ben göndereceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olmazsanız göndermeyeceğim bu arada. Size şimdiden söyleyeyim. Peki arkadaşlar büyük paralar nasıl kazanabilirsiniz? Burada bakiye kazan bölümünden görev yap kazan var arkadaşlar. Burada 25, 26, 27 TL değerinde kod burada kazanabilirsiniz. Ben bunların hepsini kazandım ve kanalıma abone olan ve Instagram ismini profili yorumlara yazan herkese vereceğim arkadaşlar. Şimdi bunları nasıl yapacaksınız? Öncelikle arkadaşlar yeni görev geldiğinde uygulama size bildirim gönderiyor zaten. Burada diyelim 2 TL'lik bakiye kodunu yapacaksınız. Ona tıklıyoruz. Buradan ne aşağıdaki bulunan uygulamayı indirin ve 5 yıldız verin tahminleri alakalı bir yorum yapıp Gönderin arkadaşlar. Ben gönderdim ve bana 2 TL değerinde kod verdi. O kodu da size vereceğim. Evet arkadaşlar, diyelim 50 TL değerinde bakiye defterime 50 TL değerinde kodları eklediniz. Peki bunları nasıl alacaksınız arkadaşlar? Tekrar şu köşedeki 3 noktaya basıyoruz. Burada ödeme talebi istediyor arkadaşlar. Buradan nasıl isterseniz Papara hesabınız varsa ininal kod şeklinde veriyor arkadaşlar. Google Play kod şeklinde veriyor. İsterseniz PayCell hesabınıza banka hesabı seçerek buradan bilgilerinizi girebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde kodları kazanan, yani parayı kazanabilirsiniz ve hesabınıza yüklenin arkadaşlar. Yüklemeyi 2-3 gün içinde yapıyorlar. Ben daha önce 50 TL aldım Paycell'le. Onu da videosunu çekmiştim söylediğim gibi. Evet arkadaşlar, buradan kod alabilirsiniz bu şekilde. Kodlar aldığınızda size yani Google Play kod aldığınızda size yine hediyeler veriyor arkadaşlar. Burada arkadaşlarınızı davet ederek para kazanabiliyorsunuz. Yani para kod kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Sorun olduğunda burada yardım bölümünden bildirebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Siz de daha fazla kampanyadan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum, 31 TL değerinde kodları kazanmak için kanalıma abone olup yorumlara Instagram isminizi yazmanız yeterlidir. Kanalıma abone olmayan hiç kimseye 31 değerindeki kodları vermeyeceğim. Şimdiden haberiniz olsun. Hepinize iyi günler. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.